Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Craft Life oynuyoruz.
Diyorsunuz. Bana ne amına koyayım?
Arkadaşlar, hiç video çekemeyen birisi şu anda video çekiyor. Evet, dokuz gün ardından sonra.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
İşlerim vardı. Hiçbir işim yoktu. Keyfine video çekmedim. Okuldakiler neden video çekmedin diye sordu. Ben de dedim ki bana ne aman, şaka, böyle bir şey demedim. Ama ama bu adam böyle gelirse ben bana ne yapar? Dur bir saniye, bir blok avantajı var. Ben sana jitter yapacağım. Tamam. İşte arkadaşlar, okulda yar. Aa, adam eğlenmiş. Arkadaşlar, ben giriş yapmayı, video çekmeyi unuttum. Ya koyayım, boş yapıp duruyorum bakın. Yani bir de e, bundan sonra videolarımda küfür ettiğimde bip sesi gelecek, şunun gibi. Of, yatağa bak, bir parça alayım mı? Of, gel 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 gel, hop hop. Hop hop hop. Dur dur dur. Kardeşim, ara sokaktasın. Kardeşim, ara sokaktasın, ara sokak. Ananı sikeceğim yani. Ananı sikeyim, vallahi adam var. Vallahi de billahi de adam var. Bakın, çete yazdığını bekle. Anneni. Yani arkadaşlar, toksiklere karşı doğuşlama hareketiniz varsa şunu yazınız. Boş. Bekle bekle anneni sikeceğim seni. Aga sen neredesin ya? Hop hop. Ananı ne?
Yeter lan yeter! Yeter!
Yani arkadaşlar, bunca video atmamamın sebebi yar.
Bakın bakın. Bıra bıra bıra. Yarra bere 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 vitrit. Yarra bombastik. Aga adam motosiklet orada amına koyayım. Bakın bu kadar ciddi bir videoysa motosiklet.
Tatiliniz bitti mi? İşe mi gidiyorsunuz? Bana ne amına koyayım?